Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar, TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber Miatek'in yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Bu son özellikle düşüş dönemiyle beraber ki biz ilk paylaşımlarımızı şu yükseliş dönemlerinde gerçekleştirdik ve dikkatli olunması gerektiğinden de bahsettik. Düşüş döneminde de rahat olmanızdan bahsettim. Rahat olmanız gerektiğinden bahsettim. Çünkü nedenlerini hep açıkladık. Patron açıklamaları olsun, şirket beklentileri olsun. Bakın temel çalışmayı bile dün gerçekleştik. Bedelsiz potansiyelini biz manuel bir şekilde formülle e, sizlere göstermeye çalıştık. Baktığımız zaman da geçen haftalardan bu yana çok da güzel bir talep gerçekleşti. Bu yüzden de teşekkür ediyorum sizlere. E, bugün de e, tavan olmuş, bu bizim hakkımız. E, bir yorumda, yorumda da bulunmak istiyorum. Şimdi yine uyarı, uyarılarım kesinlikle olacak. Ancak öncesinde özel indikatör sinyallerine, katıla özel özel indikatör sinyallerinde çok güzel paylaşımlarda bulunuyoruz ki Petkim'i söylemiştik, söylemiştik. iki günde yüzde sekiz, yüzde dokuz yaptı. Onun da bilgisini vermiş olalım. Özel indikatör sinyallerine katılarak sizler de bu videolara erişebilirsiniz. Şimdi Miatek'te tavan durumu gerçekleşti. Yani o videolarda anlattığım şeylerin özetini geçmek istiyorum hemen. Patron önce televizyona çıktı. İlk e, ikinci taban gününde televizyona çıktı. İşte bazı demeçlerde bulundu. Biz bedelsizin e, bedelsiz sermaye artırım başvurunuzun kabul edeceğini düşünüyoruz. Duyum aldık şeklinde. Akabinde de e, şirket yapılanmasının e, içerisinde negatif bir haber olmadığını, kamuoyuna yansımış bir haber olmadığını hem televizyonda anlatıldı hem de iki kere kap atıldı. Bir ilk e, şu günlerde atıldı. İkinci kap haberi de şu günlerde atılmış oldu. Bunlara baktığımız zamanda da e, rahat olmanız gerektiğini şu süreçlerde çokça anlattım. Ve bir serzenişte daha bulunmuştum. O serzenişi ben devam ettirmek istiyorum. Nedir o? Piyasada inanılmaz bir bilgi kirliliği vardı. Bundan birazcık daha ben bahsetmek istiyorum sizlere. Özellikle burada destek direnç noktaları belirleyenler mi dersiniz? Teknik anlamdaki şöyle açmış adam, e, buradan örnek vereyim, M A C D'yi açalım. Buradan işte haber etkisiyle beraber oluşan düşüş durumuyla M A C D'de bir kırılım geldi. Buna bakarak işte sat sinyali geldi gibisinden bir söylemler ortada dolaştı. Yani ben işte buradaki bu duruma çok karşıyım. E, baktığımız zamanda da bu tarz bir e, analiz metodu kesinlikle olamaz. Çünkü buradaki çıkış zaten teknik anlamda bir çıkış değil ki düşüşü teknik anlamda olsun. Biz düzeltme bekliyorduk ki biz düzeltmeleri e, Miatek'te şöyle gösterdik. Bakın hep e, altlara e, bakıldığı zaman yükselişler hep kademeler dolu dolu şekilde gerçekleşmiş. Ortalamaları çalıştıra çalıştıra gerçekleşmiş diye her zaman söyledik. Teknik tarafı buydu ancak düşüş tarafının teknikle ilgisi yoktu.
Bu anlamda işte satın edin üç yüz altmış lirada destek noktası, destek noktasına şuradaki bölgeyi işte dört yüz kırk üç liralar falan e, söyleniyordu. Yani bunlara gerek yok. Yani bilmiyorsanız çok fazla e, bu toplara girmemek lazım. Çünkü vebaldir yani bu vebaldir. Şu düşüşlerde özellikle şu son gün çok fazla kişinin malı gitti. Kademelerden bunları izledik. E, biz gittik formülle bedelsiz potansiyelini hesapladık da söyledik. Bizim e, kanalımızda bu tarz içerikler var. Rasyonel çalışmalar var. Ve altı her şeyin bizde doludur. Havada kalan hiçbir söz ve kelime yoktur. Hem temeli hem tekniği hem fundamental'ını gerçekleştiriyoruz ki zaten bizim işimiz bu. Bizim işimiz bilanço analizi, teknik analiz, borsacıyız yani biz çalıştığımız şirkette e, borsa üzerine ürün var. O anlamda da buradaki özellikle piyasaya yeni girmiş, ismini cismini belli etmeyen insanlardan e, çok fazla böyle öneri almayın diyeyim ben sizlere. Onun dışında Miatek'teki beklentimiz, bu da bir ders olsun, tecrübedir. Borsadaki her şey bizler için önemli bir tecrübe kaynağıdır. Buradaki şu dört beş günlük durumda aynı şekilde tecrübe olarak kalmış olacak bizler için. Şimdi Miatek'te teknik olarak tabii ki söyleyecek bir şey yok. Temel olarak bedelsiz potansiyeli hala bekliyor. Çok fazla üzerinden zaman geçtiğinden dolayı artık her an açıklanma durumu söz konusu olabilir ki patron da öyle söylemlerde televizyonda bulundu. Her an gelebilir şeklinde. Şimdi buradaki durum bedelsiz potansiyeli gerçekleşti. Tarih belirlendi. yüzde iki yüz, yüzde bin iki yüz bölünme gerçekleşecek. O zaman da fiyat, yani kapatasak fiyatı on ikiye böleceğiz. E, elinizdeki lot adedini on iki ile çarpacağız. E, ve bu şekilde de bedelsiz bölünme potansiyeli gerçekleşmiş olacak. Değişen bir şey olmayacak. Elinizdeki e, toplam miktar miktarı değişmeyecek. Çünkü hisse bölünecek ancak elinizdeki lot sayısı da artacak. E, bu noktada uzun vadeli, orta uzun vadeli e, elinizde tuttuğunuz takdirde e, buradaki karı o zaman görebileceksiniz. Çünkü elinizdeki lot miktarı on iki ile çarpıldığı için, örnek veriyorum işte bir on lotunuz varsa yüz yirmi lotunuz olacak. Öyle düşündüğümüz zaman da orta uzun vadedeki fiyat hareketliliklerinden eskisine nazaran daha fazla yararlanmış olacaksınız. Bu da aslına bakarsak e, büyüyen şirketlerin e, yatırımcısına sunduğu en büyük zenginliktir. Temettü, bedelsiz sermaye artırımları gibi durumlar e, bizlerin, yatırımcıların e, yararına olan e, durumlardır ve yatırımcıları zengin edecek durumlardır. Hem hisse fiyat hareketliliğinden kazandırıyor, hem temettü, hem bedelsiz sermaye artırımları, hem yatırımları Paralelde yatırımlar da genişlerse e, baktığımız zaman da o yatırımların ilerlemesiyle beraber hisse üzerindeki fiyat etkisini de görmüş olacağız. Her bilanço, bilançosu güzel olmasının anlamı da şu: her bilanço döneminde de hisse otomatik yüzde yirmi yüzde otuz primlenecek diyebiliriz. Şu ana kadar e, bilançosu iyi olan şirketlere bakalım. Bilanço öncesinde çok güzel hareketler gerçekleştirmişlerdir. Bunu da bu şekilde sizlere belirtmiş olalım. Yani Miatek'le ilgili şöyle genel bilgilendirici bir e, analiz yapmak istedim. Şu anda bir sıkıntı yok. Zaten sıkıntının olmadığını biz geçen haftadan beri söylüyorduk. Onun haricinde de bir başka analiz videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.